Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken K'ya iki K'yı bir araya getirmek, yani aynı üçgenin içerisinde yer alması. Buradan arkadaşlar bir tane doğru parçası çizersem K'ya K olacak şekilde buraya dikkat edin. doksan varsa, iki eşitlik varsa üçüncü eşitliği de biz yerleştiriyorduk. Burası da ne olacak? K olacak. Burası on. O zaman burası da on olacak. İkizkenarlık var. İki iç açı bir dış açıdan burası ne olacak? yirmi olacak arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Bu uzunluk aynı zamanda nereye eşit çıktı? Buraya eşit çıktı. O zaman burası da ne olacak arkadaşlar? yirmi derece olmuş olacak. Peki ikizkenarlığıma dikkat edecek olursanız arkadaşlar, şurada yirmi derece ise bu açı geriye ne kalıyor? yüz altmış derece. yüz altmış derece kalıyorsa ne olacak burası? seksene seksen olacak. Taradığım üçgende ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? iki iç bir dış. Yani alfa artı yirmi dediğim açı neye eşit olmak zorunda? seksen dereceye eşit olacak. Alfa buradan neye eşit olacak? altmış derece olmuş olacak.